Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi altı Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesinde Çanakkale, Balıkesir, Bursa güneşli, diğer illerimiz yağmurlu. Bölgedeki en yüksek sıcaklık otuz altı derece. Ege bölgesi tamamıyla e, güneşli, ekranda görmüş olduğunuz üzere iç kesimde bir ilimizde belki bir yağış ihtimali olabilir. Bölgedeki en yüksek sıcaklık kırk bir derece. Akdeniz bölgemiz yine tamamıyla güneşli. En yüksek sıcaklık otuz yedi derece. İç Anadolu bölgesinde bir iki ilimiz hariç bir iki ilimiz parçalı bulutlu, diğer illerimiz yağmurlu. Bu yağmurlar Karadeniz bölgesine yakın kesimlerde sağanak olarak bekleniyor. Bölgenin en yüksek sıcaklığı otuz bir derece. Karadeniz bölgesi tamamıyla sağanak yağışlı ve bölgedeki en yüksek sıcaklık yine aynı şekilde otuz bir derece. Doğu, Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda birkaç ilimizde bir yağış beklentisi var. Onun dışında bölge güneşli, yer yerde parçalı bulutlu. En yüksek sıcaklık otuz dokuz derece, otuz yedi derece düzeltiyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla sıcak ve kavurucu sıcaklar Güneydoğu Anadolu bölgesini yine etkisi altına almış durumda. En yüksek sıcaklık tam kırk derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.